Merhabalar, Yamak Sofrası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Gaziantep'in meşhur nohut dürümünü yapacağız. Malzemelerimiz: iki su bardağı kadar haşlanmış nohut. Nohutunuzu et suyunda da haşlayabilirsiniz. bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir orta boy soğan, iki yaprak kıvırcık salata, bir demet maydanoz, bir adet domates, salatalık turşusu, kimyon, kırmızı pul biber ve bir çay bardağı zeytinyağı. Ayrıca yarım da limon. Dürümleri yapmak için de hazır tortilla lavaş ekmeğine ihtiyacımız olacak. Her yerden temin edebilirsiniz. Önce salatamızı hazırlayalım. Soğanımızı yarım ay şeklinde doğrayalım ve güzelce bir kaba alalım. Maydanozlarımızı da şöyle ince ince güzelce bir kıyalım. Şöyle soğanımıza da biraz tuz atalım. Soğanımızı güzelce bir karıştıralım. Maydanozları da üstüne ilave ettikten sonra tekrar karıştırmaya devam edelim. Şimdi yeşil salatamızı ince ince kıyalım ve güzelce onu da tüm salatamızla beraber harmanlayalım, iyice karıştıralım. Domateslerimizi de ay şeklinde doğrayıp ayrı bir tabağa alalım.
Yarım limonumuzu güzelce bir sıkalım. Onu da salatamıza ilave edelim. Kırmızı biberimizi de üzerine güzelce ekleyelim ve karıştıralım. Salatamız harika görünüyor. Şimdi üzerine yarım çay bardağı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Biraz da tuz ekledik mi salatamız muhteşem oldu. Tek başına bile yenir aslında. Efsane görünüyor. Turşularımızı da uzunlamasına doğrayıp bir tabağa alalım ve nohutumuzu hazırlamaya geçelim. Genişçe bir tavaya önce zeytinyağımızı dökelim. Domates salçamızı ilave edelim. Biber salçamızı ekleyelim. Salçalarımızın kokusu çıkana kadar orta ateşte güzelce kavuruyoruz. Salçamızın kokusu güzelce çıkmaya başladı. Şimdi nohutumuzu ilave etme zamanı. Nohutumuzu salçayla beraber iyice karıştıra karıştıra kavurmaya devam ediyoruz. Ara ara kaşığımızın arkası ile nohutlarımızı çok az olmak kaydıyla eziyoruz.
Nohutumuz salçayla beraber kavrulmaya başladıktan sonra kimyonumuzu güzelce ilave edelim. Biraz kırmızı biber ilave edelim. Baharatlarımız ve salçamızla nohutumuz çok güzel kavruldu. Şimdi biraz da tuz ilave edelim. Ara ara gene kaşığın arkasıyla nohutlarımızı ezelim. Evet, nohutlarımız çok güzel kavruldu. Şimdi dürümümüzü hazırlamaya geçiyoruz. Hazır tortilla lavaş ekmeğimizin üzerine nohutlarımızı ekleyelim. Üstüne salatamızı ilave edelim. Turşularımızı ilave edelim. Şöyle domatesimizi de koyalım. Ve nohutumuzu dürüm haline getirelim. Sunduğumuz malzemelerle Gaziantep'in meşhur nohut dürümü dört kişi için hazır. Videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekleriz. Afiyet olsun.